Evet arkadaşlar, Ali Şahin abimizin cihazı özel yapım. Kendi el emeği yapıyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu bisikletleri toplayan çok yok piyasada. Varsa da çok bayağı bir uçuk fiyatlar çekiliyor.
Bagajımız da var.
Ali abi uygun fiyatı yaparım.
Ali Şahin abimiz malzemeleri alırsınız arkadaşlar. Size güzel el emeğiyle birlikte
Güzel setler çıkar.
Aynen, istediğiniz gibi istediğiniz neyse yapar.
güzel istediğiniz ayarda nasıl istiyorsanız o şekilde size tesisatı kurar verir. Örnek cihaz da burada. Ali abi şöyle hızını da gösterelim.
Şurada şey de var.
Tekrar göster.
Tekrar son hızına da bakalım.
Bakalım Ali abi.
Şu an şarjı biraz az ama 74-75.
Evet, şarjı 74.
İstediğiniz lambaları da yapar yani, güzeldir.
Evet arkadaşlar, bütün tesisatını yapıyor.
Bakın.
Kontaklı sistemine kadar burada.
Göster önde.
Kontak sistemi, ekstra çakmaklık USB şarjı var.
30 amper şeyi var değil mi abi? Bataryası.
72 volt 30 amper. Bluetooth ses sistemimiz var.
Lityum değildi, neydi abi bu?
Ha, lityum batarya.
Lityum batarya değil mi?
Lityum iyon.
Lityum iyon.
JKBMS'li Bluetooth'lu.
BMS'ı, evet, akıllı BMS var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün tesisatı kendi yapıyor.
Ekstra motor kornamız da var.
Öndeki lambalarını da gösterebilirsin.
Lambalar da göstereyim şöyle ön arka arkadaşlar.
Sinyal sistemi var.
Ön arka sinyal sistem dörtlü.
Sinyal sistemleri bu da 3000 watt arkadaşlar. Bunda biliyorsun normalde yok.
4 pistonlu MT420 fren sistemleri var.
Evet, 4 pistonlu MT420 fren sistemi.
Yanında nasıl duruyor ya işte.
<laughs> Bu da <laughs> arkadaşlar yani bildiğiniz 125 cc'den daha torklu benim bildiğim üzere.
Yanında
Değil mi Ali abi?
Aynen, teker bile çıkartıyor.
Aynen. <laughs> Güçten teker bile durmuyor.
teker çıktı yerinden bugün.
Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim tekrardan.
Bak gibi duruyor ya.
Arkadaşlar cihazın Inokim diyorum.
Innova lastikler var. Ön arka. En kalitelisi.
En kaliteli lastikler. Her şeyi çok iyi cihazın arkadaşlar. Yani evet, amortisör sistemi de görüyorsunuz.
Önde amortisör yok. Amortisör de yapıldı.
Bu havalı mı yaylı mı abi?
Bu da MDO'nun amortisörü.
Havalı mı yaylı mı?
Normal yaylı.
Ha, yaylı. Yaylı sistem.
Kendisi havalı ama. Orta amortisörü orijinal.
Şey değil mi? Orta amortisörü havalı.
Ha, havalı o.
Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar.
Şurada da scooter çantamız var.
Yanında ince teker de yapabiliyor, ince teker de yapabiliyor abi ya.
Evet. Kontaklı sistem.
İnce teker de yaptık. O da bizde.
Evet, bu da özel.
O da 250 watt.
Normalde bunlar 25'i geçmiyor arkadaşlar. Beyin falan sistemi komple değişmiş. Çok atik bir cihaz bu da, 250 watt. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bana özelden yani Instagram DM'den ulaşırsanız arkadaşlar.
Yazdı
Ali Şahin abimizin de gerekli Instagram adresini veya numarasını verim. Ciddi yaptıracak kişiler ulaşsın arkadaşlar. Boş sorularla adamı meşgul etmeyin lütfen.
Açıklama yap.
Hani bizim üzerimizden geldiğiniz üzere
Sen emin bir şey değil.
komple size yardımcı olur. Şuradan hani alırsınız der. Hani size o şeyi de fikri verir. Hani şuradan alırsan nasıl cihaz istiyorsanız o şekilde yardımcı olur. İstediğiniz şekilde cihazınızı güzel bir şekilde alırsınız.
Hangi wattta, hangi amperde isterseniz toplarız.
Aynen, atıyorum 100 kilometre menzilli istersiniz. Hızı şu kadar olsun derseniz ona göre size der ki çift motor, tek motor, ona göre size yapar arkadaşlar.
Çift motor da yaparız. Ön motor yaparız. Tek motor.
Yani güvenilir kesinlikle hani.
Aklınızda şüphe bulunmasın. Ama dediğim gibi ciddi yaptıracak kişiler lütfen hani boş mesajlarla vaktinizi almayın arkadaşlar. Herkesin vakti değerli çünkü. Şöyle aynalar, sinyaller, korna, kontak.
Full artı full.
Evet, full artı full yani. Olması gereken her şey var bu cihazda. Yani mantıklı arkadaşlar, artık devir ekonomi devri.
Bir şarjda 100 kilometre gidiyor bu.
100 kilometre menzilli. Çok iyi. Ne olacak Ali abi, yeter şehir için. Bu da dediğimiz gibi özel. 250 watt, yani normalde bunlar gitmiyor. Şu an bu 25 çok rahat deviriyor. Geçiyor. Acayip torklu bir cihaz. Ali abi istiyorsan şöyle bir gösterelim mi üstündeyken?
Hı?
Tur atar mısın abi şöyle? Evet, şimdi lambaların kontrolü yapıyor. Ufaktan şöyle bir görelim arkadaşlar cihazı. Ali abi ayak kapandı. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle bir görelim arkadaşlar cihazın gidişini gelişini, sesini solunu. Gördüğünüz gibi 3000 watt neredeyse ses yok yani cihazda. Zırıltama, lambaların kontrol için.
Buradan alın, buradan alın. Buradan bakın.
Frenler de güzel. <laughs> Çok güçlü arkadaşlar cihaz. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, Ali Şahin abimiz kendi emeğiyle yapıyor. Yusuf dayı.
Yusuf, gel kardeş, gel şöyle Yusuf. Gel bakalım.
Arkadaşlar yani istediğiniz şekilde yapacak kendisi.
Hızlan.
Yardımcı olacak size alacağınız yerlerde falan.
Yusuf'un arabayı çek.
Evet. Yusuf dayımızın kendi cihazı bu da.
Elektrikli özel harekat, ülkücü özel harekat.
Kurtuluş Parkı'ndayız arkadaşlar. Öyle sohbet muhabbet, çekirdek kola yapıyoruz böyle.
Emin'in yüzü kapalı, Emin de
Evet, Emin abimizin özel 250 watt özel beyni.
Emin o da çıksın, şöyle gel.
Gördüğünüz gibi maşallah cihaz.
Bir kaskı kaldırdı ya. Kaskı kaldırdı.
Evet.
Soğuk gelmesin.
Bu cihaz da bu arkadaş.
Vay yavrum vay.
Vay vay.
Kalkışa bak.
Bir kalkış 3000 watt kalkış abi bu.
Küçük enişte iyi gidiyor küçük enişte.
<laughs> Biz de bakalım arkadaşlar, özel bir toplama bir şeyler yapacağız. Ali Şahin abimizin desteğiyle gene aynı şekilde biz de kendisinden destek alacağız. Kendisinin montajlarıyla birlikte.
Ne kalmış abi? Kask mı kaldı?
Ülkücü özel harekatı da çek.
Evet. Dayım hareketi göreyim. Sülo dayımızı aratmayalım. Ha. Allah'ına kurban. <laughs> Süper. Aha cihaz gitti.
Şey yapar Allah kör olur. Bayağı büyük.
Evet.
Aşağı tut aşağı. Aşağı eğilmiyor. Biraz adam ha.
Arkadaşlar bu şekilde bu makineyi de gösterelim.
Bunu ayarlayacağım ben. İdare etme.
Normalde 1250 watt özel yapım var abimizde de. Bu ikinci cihaz.
Sen gidebilecek misin?
Zevk. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Instagram'dan ulaşırsanız yardımcı oluruz her türlü. WhatsApp grubumuz da var. Bu şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.